Uyanırız bir sahilde dolmuş var.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack, bizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'te kaldığımız yerden efsane ve bombastik, inanılmaz deli dolu ve takipçimin istediğini yaptığım serisiyle birlikte karşınızdayım dostum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tek değilim, yanımda Orhan dostumuz var. Hem gerçekten maddi anlamda kanalımızın en büyük destekçilerinden bir tanesi, hatta tek kendisi diyebiliriz açıkçası en büyük olarak. Bilmiyorum ne kadar büyük ama çok büyük olduğundan eminim dostum, çünkü görmüş olduğunuz gibi kanalımızın son katı seviyesinde kendisi almış bulunmakta dostum. Master kılıççı seviyesine kadar adam bizi maddi anlamda destekledi sağ olsun, gerçekten inanılmaz. Ve dostum ben de yeni seride Orhan dostumuzla başlamak istedim. Şimdi dostlar videonun konusu şöyle. Trading Plaza'ya gideceğiz. Herhangi bir tanesini random bir şekilde gideceğiz ve orada Orhan dostumuz ne isterse alacağım dostum. Evet, yanlış duymadınız, ne isterse alacağım. Yani gerçekten böyle bir seriye Orhan dostumuzla başlamamız çok ama çok güzel oldu. Çünkü kendisi beni maddi anlamda çok fazla destekliyor ve zaten kendisiyle bir video çekecektik. Yepyeni bir seri dostum, bu 5 milyar. Yarın bir gün sizlerle birlikte çektiğim zaman artacak, katlanacak. Yani bu seriyle ilgili her yeni video çektiğimde dostum bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Sizler de severseniz her yeni birisiyle video çektiğimde mesela 5 milyarsa diğer video 6 milyar olabilir, 8 milyar olabilir, 10 milyar olabilir. Yani yavaş yavaş arttıracağım seviyesini. Gerçekten inanılmaz olacak. Yani bu seriye son katılmanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi seviyesi giderek artacak. Bu arada illaki dostum katıl üyesi falan da olmak zorunda değil. Bu seriye katılacak dostlarımız aranızdan ben artık bilmiyorum, belirsiz bir şekilde yazacağım. Gireceğiz yani, istediğinizi alacağım. O tarz bir seri olacak, haberiniz olsun dostum. Hey sen, evet sen. Yüzüme bak bakalım dostum. Şu anda burayı izliyorsan 5000 aboneye çok az kaldı biliyorsunuz ki. Yani 3200 abone civarlarında olabiliriz ama 5000 aboneye az kaldı. Gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden dostum hızlı bir şekilde like at ve abone ol butonuna bas. Yanındaki bildirim zilini de tüm şekilde aç. Yoksa şu arkamda görmüş olduğun Grim Reaper'ı evine gönderebilirim ve sen gece yatarken elindeki tırpanıyla üzerini örtebilir. O yüzden hızlı bir şekilde abone ol ve like at. Yani şans size de denk gelebilir fakat şöyle bir durum var ki dostum, katıl üyesi olursanız bu şansınız çok daha fazla artar. Bu arada katıl üyeleri dostlarımız da çoğu arkadaşımız seviyesini yükseltmiş. Bakın seviyesini yükseltmeyen dostlar sizler de ikinci seviye katıl üyelerine geçebilirsiniz abicim, haberiniz olsun.
Tabii efendim.
Ve onları yapmayı unutmayın abicim. Ve hala da bu videoya like atıp abone olmadıysan, bildirim zilini de açmadıysan yanındaki tuştan hızlı bir şekilde bildirim zilini açıyorsun, yorumunu yapıyorsun, videoyu arkadaşınla paylaşıyorsun. Ve en önemlisi de dostum bu videoyu 200 like'a geçiriyorsunuz. Yani yapacağınızı düşünüyorum açıkçası, sizlere güvenim tam. O yüzden hızlı bir şekilde like butonunu yumrukluyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir video olacak dostum. Ve biliyorsunuz ki pazar günü açıklanacak. Tamı tamına 4 kişiye huge pet veriyorum dostum. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir çekiliş oldu dostum. O videoyu da dediğim gibi gitmeyi uğramayı unutmayın. Şimdi dostum düşünüyorum, düşünüyorum, bütün duyurularımızı yaptığımıza göre ve şuradaki her zaman bizim her videoda olan totemimizi yapalım hızlı bir şekilde. Rank reward'ımızı aldık dostum. Rank reward'ımızı almadan olmuyor abicim. Sabah uyanıyorum, güneşime bakıyorum dostum, modumu yakalıyorum. Rank reward'ımı alıyorum. Gerçekten inanılmaz dostum. Ve biliyorsunuz ki zaten her videoda olan klasiğimiz devam ediyor dostum. Bu videoda da videonun sonlarına doğru bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyle ilgili yorum yaparsanız ve yaptığınız yorumun sonuna da Roblox adınızı yazarsanız sizlere en düşük 5 milyon, maksimum 10 milyon arası diamond atıyorum. Ha bu arada 10 milyondan da fazla atıyorum genelde, haberiniz olsun. En düşük 10 milyon diyebiliriz aslında. Şimdi dostum hızlı bir şekilde videomuzu geçelim. Fakat öncesinde gelsin. Şimdi top top top.
Hızlı bir şekilde Trading Plaza'ya ışınlanalım. Orhan'la birlikte Trading Plaza'nın içinden geçelim. 5 milyara kadar bakalım Orhan dostumuz neler alacak, neler yapacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu aralar gerçekten çok fazla huge petim gidecek sizler için, çok fazla milyarlarca elmas dağıtacağım ama sizler için değer. Yani sizlerin mutluluğu için her şeyi yapıyoruz dostum. Şimdi hızlı bir şekilde dostum Trading Plaza'mıza ışınlanalım. Bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Normal server'a gideceğiz dostum. 5 milyar çünkü normal serverda daha fazla şey alabilirsin. O yüzden hızlı bir şekilde normal serverımıza gidiyoruz. Evet dostum, plazamıza geldik. Şimdi 5 ben var. İstediğin her şeyi alabilirsin diyeceğim. 5B'ye kadar bakalım neler alacak, neler olacak dostum, çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde yazıyorum. 5B Gems'in var. İstediğini al yazdım dostum. Gerçekten inanılmaz. Şimdi düşünüyorum da aslında 5B az mı kaldı ya? Artırabiliriz. Bak videonun ilerleyen dakikalarında artırabilirim bu sayıyı. Şimdilik 5B Gems'in var. İstediğini al yazdım. Bakalım neler yazacak. Tamam dedi. Başlayalım o zaman. Hadi bakalım. <laughs> Hızlı bir şekilde başla yazayım. Hadi bakalım o zaman. Gel dostum. Ne alacak ne bitecek bakalım. Hızlı bir şekilde şimdi plaza ilerliyor dostumuz. Orhan dostumuz neler alacak? Orhan'ı göremiyorum. Orhan koşuyor şu anda plazaları. Bakıyor ne var ne yok dostum. Beyaz analizi yapıyor ufak bir. Evet ne alsam diyor. Şunu alsam olmaz. Bakıyor şurası biraz pahalı geldi galiba. Buraya geldi dostum. Event pet'i aldırabilir çünkü gerçekten event petlerinden biliyorsunuz ki Party Dog diyor. Hızlı bir şekilde Party Dog'unu alalım dostum. Hızlı bir şekilde Party Dog'unu aldık. Gerçekten inanılmaz. Tamam aldım. Bir tane daha mı alayım dostum? <laughs> Gerçekten inanılmaz. Dur yazayım hemen. Bir tane daha mı alayım yazdım. Bakalım ne yazacak. Al derse bir tane daha Party Dog alacağız. Gerçekten inanılmaz oluyor şu anda. Bir dakika göremedim. Bir tane daha, bir tane de bundan dedi. Tamam hızlı bir şekilde alıyoruz dostum. Aldım. Devam, devam et. Abi kaç oldu şu anda? Hadi bakalım. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz şu anda. Bayağı bir eğlenceli oluyor yalnız. Abi bir dakika, bunlardan mı istiyor? Hologram Shark'tan 2 tane alır mısın demiş. Hızlı bir şekilde alırız tabii ki dostum. Şimdi 2 tane hologram Shark'tan alıyoruz. <laughs> Gerçekten inanılmaz dostum. Aşırı eğleniyorum şu anda. Umarım Orhan dostumuz da eğleniyordur ve sizler de eğleniyorsunuzdur. Abi alıyoruz, hologram Shark'tan 2 adet aldık. Bu arada gerçekten 1B'ye uygun diye geldi bana açıkçası. Tamam şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler yapacak. İnanılmaz abicim. Şuna bakar mısınız ya? Peşinden gidiyoruz ve dostumuz ne isterse alıyoruz. Yani gem miktarımızı arttırdığımızda isterseniz 3 pet de aldırabileceksiniz bana. Dediğim gibi dostum bu videoyu like'larınızda, aboneliklerinizi bunu belirtebilirsiniz. Event bir dakika ne yazıyor dostum? Event petinden bahsediyor sanırsam. Event peti diyor. Evet dostum hızlı bir şekilde bunu da alıyoruz. Yalnız pahalıya satıyorlarmış ya. Dostum kaç oldu? 2 2B hologram şarka verdik. Oradan 2 ekle. Oradan 400 M'de party dog aldık 2 tane. 2400 buradan da bunu aldık. 3 milyar.
Hasbinallah.
Tamam son 2 milyarı kaldı sanırsam dostum, yanlış hesabım yoksa eğer. Şimdi tekrardan buraya geldi, bakalım buradan bizlere bir şey aldıracak mı dostumuz. Gerçekten inanılmaz abicim. Bayağı bir eğlenceli oluyor. Yani dediğim gibi sizler de bu videolara katılmak, çıkmak istiyorsanız Discord'uma gelebilir ve katıl üyesi olabilirsiniz dostum. Dediğim gibi katıl üyesi olmasanız bile zaten dostumuz nerede, bir dakika kaybettim. Abi Orhan neredesin? Abi Orhan neredesin dostum? Gerçekten inanılmaz, bir dakika Orhan'ı kaybettim.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Orhan'ı kaybettim şu anda, bulamıyorum. Aa buldum, tamam buldum, geldim geldim, dur. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz, şuna bakar mısın? Orhan'ı kaybetmiştim ya. Aa bak 3B'yi bize bunu aldırabilir. 3B'yi bunu aldırabilir ama Inferno diyor. Abicim hangisi Inferno? Ben bilmiyorum. Tamam buymuş, tamam. Hızlı bir şekilde dostum alıyoruz. 2,5 milyar sanırsam, 2 milyarı vardı ama 2,5 yok. Tamam tam oldu şu an sanırsam. Evet gerçekten inanılmaz. Dominus yazdı zaten, benim anlamayacağımı fark edince <laughs> gerçekten inanılmaz. Tamamdır. Tamam oldu sanırım yazacağım. Dostum Orhan'ın matematiği Jaack'ten daha iyidir bu arada gerçekten. Evet oldu bu arada. Tam 5B oldu diye düşünüyorum. Çünkü bizim 61 milyar diamond'ımız vardı. 55'e düştüğüne göre 1, 2, 3 yok 6 milyar oldu hatta sanırsam. Küsuratlarını saymazsak şey olur. Tamam şimdi dostum petlerini vereceğim sana. Hızlı bir şekilde trade atalım ve dostumuzun hediyelerini verelim kendisine. Gerçekten inanılmaz eğlenceli oldu. Ben çok keyif aldım dostum. Sizler de bu videolara çıkabilirsiniz, katılabilirsiniz. Bir dakika dostumuzu arıyorum. Trade aç dedim. Hızlı bir şekilde trade'ini açsın dostum. Gerçekten hediyelerini verelim. Aşırı eğlenceli oldu ya. Gerçekten peşinden koştuk böyle, ne isterse aldık. Eminim diamond'ımızı daha fazla arttırdığımızda bu videolar daha da eğlenceli olacak dostum. Pro serverlara falan götürürüm hatta size. O zaman gerçekten inanılmaz olur. Bayağı şeyler yaparız. Orhan dostumuza trade isteğini attık. Bakalım ne aldıysa verelim dostum. Ne aldık? Bir tane Inferno Dominus almıştık kendisine. İki tane hologram shark almıştık yanlışım yoksa dostum. Evet. Sonrasında bir tane Marshmallow Agony aldık dostum. Bir dakika kaç etti zaten? 2B buydu. 2 tane bundan. 2 tane de parti doku vardı dostum. Hızlı bir şekilde verelim. Başka bir şey var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum. Bakalım abicim. Başka bir şey yoktu sanırsam dostum. Gerçekten inanılmaz. Bu kadar mıydı yazalım. Bunlar mıydı yazdım dostum. Gerçekten bakalım. Bence bunlardı zaten. 2.5B, 4.5, 5.5. Evet dostum bunlardı. Bunlardı. Tam olarak bunlardı. Yani gerçekten inanılmaz eğlenceli oldu dostum. Ben bayağı bir zevk aldım. Şuna bakar mısınız ya? Ya bildiğiniz yok yok 2 taneydi. 2 taneydi parti. 2 taneydi parti dokumuz. Tamam yazdı. Hızlı bir şekilde dostumuza verelim. Gerçekten inanılmaz dostum. Ready'yi bastım. Kendisi de readylesin. Bakalım neler olacak dostum. Yani gerçekten inanılmaz eğlenceli bir video oldu. Abi gerçekten inanılmaz. Biraz daha hediyem dedi kendisi. Videodakilere selam dedi ve bize 3 cupcake veriyor. Ya Orhan dostumuz gerçekten inanılmaz dostum. Hem maddi hem manevi anlamda görmüş olduğunuz gibi dostum bize destek oluyor. Dostlar hem adam sizlere selamını da gönderdi. Aleyküm selam çakarsınız siz de artık bir. Hem maddi hem manevi anlamda görmüş olduğunuz gibi gerçekten inanılmaz destekleri oluyor bize. Yani dostum kendisine bir şeyler alma videosu çekiyoruz. Kendisi gene bana bu videoda bile 3 pet hediye ediyor. Gerçekten dostumuza aşırı ama aşırı teşekkür ediyorum. Gerçekten dostum inanılmaz bir dostumuz ya. İyi ki bu seriye kendisiyle birlikte başlamışım. Görmüş olduğunuz gibi dostum trade'e girdik ve kendisi bana 3 cupcake verdi. Şimdi ben mi win dedim o mu uzadı ben anlamadım abi, gerçekten inanılmaz oldu.
Abi ben anlamadım.
Videoya katıldığı için gerçekten Orhan dostumuza teşekkür ederim. Videodakilere bay bay yazmış dostum. Biz de kendisine videoya katıldığın için teşekkürler yazdım. Gerçekten inanılmaz oldu dostum. Sanırsam bir dostumuz daha geldi. Orhan dostumuza gerçekten 3 pet içinde kanalımızdaki son katıl üyesi seviyesini aldığı için de teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz katkıları oldu. Şöyle buraya doğru geçelim de gelsin burada çünkü orası bayağı bir kalabalıklaştı dostum. Abi şu 3 petleri çıkaralım mı illa ki? Bir dakika çıkaracağım çünkü dostlar bizi salmıyor. Dostum offer falan almayacağım. Sal bizi lütfen dostum. Alacak olsam atardım zaten.
Her neyse dostlar, gerçekten inanılmaz güzel ve eğlenceli video oldu. Orhan dostumuz yani bize gene krallığını gösterdi. Kendisi 3 pet hediye etti. Maddi manevi anlamda her oyunda her yerde bizlere destek oluyor kendisi. Sağ olsun. Gerçekten inanılmaz. Bu seri kendisiyle başladığımızda gerçekten ama gerçekten çok mutlu oldum. Şimdi dostlar en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Siz değerli takipçilerim bana atmış olduğu giftlere bakacağız. Gerçekten Orhan dostumuza da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Dostum gizli kodumuzu söylüyorum. Gizli kodumuz Orhan. Orhan kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük 5 milyon maksimum 10 milyon arası diamond atıyorum. 10 milyondan fazla diamond atabilirim bu arada. Yani çünkü her zaman en kötü 10 milyon diamond atıyorum, haberiniz olsun. Şimdi giftlerinize bakabiliriz dostum. 67 adet giftimiz mevcut. Yasin dostumuz please 1 BGM demiş. Bütün dostlarımız 1 BGM istemiş dostum. Elimden gelince zaten çekiliş videosuna yorum yaptıysanız oradan sizlere atacağım, emin olabilirsiniz. Yani dostum zaten pazar günü emin olun herkesin giftinde bir şeyler olacak, bir şeyler atacağım. O yüzden şimdilik atmıyorum ama dediğim gibi pazar günü hepinize elimden gelince bir şeyler atacağım. Görmüş olduğunuz gibi dostlarımız bir gem istemiş. Abi Rak ne kadar demiş dostum, şu anda offer almıyorum çünkü çekiliş yapacağım biliyorsunuz ki ve bir şeyler satamam şu anda. 31 milyon diamond göndermiş avuç memi sıçı sıçı diyor ve teşekkür ediyoruz. Bak bu dostlarımız da bir BGM istemiş. Dostum dediğim gibi pazar günü elimizden geldiğince herkese atacağım. 2.2B demiş dostum, almıyorum şu anda offer, dediğim gibi hiçbir şey almayacağım şu anda offer olarak. Clever yani Mehmet dostumuz, bu da katıl üyelerimizden bir tanesi. Bizlere 100 milyon diamond atıp party Tiger göndermiş, çok ama çok teşekkür ederim dostum hediyen için. Onun altında Monster Gamer dostumuz da 1 milyar diamond atıp party cat göndermiş. Monster Gamer dostumuz da katıl üyesi kendisi, gerçekten inanılmaz abi, şunlara bakar mısın? İki katıl üyesi dostumuz alt alta hediyeler göndermiş sağ olsunlar. Gerçekten inanılmaz. Sağ demiş, aleykümselam dostum. Neymar dostumuz abi ne olur gem at demiş. Dediğim gibi söylediğim kelimeyle ilgili yorum yapın dostum. Bu videoda hepinize elimden geldiğince göndereceğim ve pazar günü dostum yani herkese bayağı bir şeyler dağıtacağım, haberiniz olsun. Messi dostumuz Jaack Beck artı matematik demiş. 31K diamond göndermiş. Sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz. Gerçekten matematik artı martı falan hiçbir şey anlamam. Eymen Kral dostumuz da istemiş. Abicim herkes bir BGM istemiş. Gerçekten inanılmaz. Şunlara bakar mısın? Herkes görmüş olduğunuz gibi bir BGM istemiş. Moses dostumuz Safari Cat göndermiş. Yaz dostumuz Marshmallow Agoni göndermiş. İbrahim dostumuz abi gem istemiş. Herkes gerçekten gem istemiş. Dediğim gibi elimden gelince atacağım. Kuzey dostumuz da abi bayağı elmas yollar mısın? Scamlendim de demiş. Güzel güzel petler atmış. Dostum dediğim gibi bu videonun yorumuna yazın. Yani elimden gelince atacağım hepinize. Şimdi tek tek atıp uğraşmak istemiyorum açıkçası. Video uzun olmasın diye. Nihal dostumuz her videoda olduğu gibi güzel güzel şeyler atmış. Armut dostumuz 1 milyon diamond göndermiş. Mirza dostumuz 20 milyon diamond atmış. Hacı Koma dostumuz bizden 1 milyar gem istemiş. Herkes 1 milyar gem istemiş. Gerçekten inanılmaz. Dediğim gibi dostum videonun altına yorum yaparsanız elimden geldiğince atacağım. 1 milyar olmasa da 10 milyon, 20 milyon, 50 milyon, 100 milyon olabilir. 1 milyar da olabilir, dediğim gibi belli olmaz dostum. Kızıl Ejder YT devam ki demiş. Bugün pet verme günü demiş ve güzel güzel petler göndermiş. Çok ama çok teşekkürler dostum. Egemen dostumuz da bir şeyler bir şeyler yazmış ama gerçekten hiçbir şey anlamadım. Hediye için de teşekkürler. Çağan dostumuz da bizden bir BGM istemiş. Hackbrokan dostumuz da bir şeyler yazmış. Abicim giftlerimiz gerçekten elmas isteyenlerle dolu. İnanılmaz dostum, inanılmaz. Bak şuna bakar mısınız abicim, herkes istemiş. Şöyle offerları da reddediyoruz. Abi 1B please gem demiş falan. Mert dostumuz güzel güzel hediyeler göndermiş. Mert dostumuz hiçbir şey istemeden güzel hediyeler göndermiş. Gerçekten çok teşekkürler dostum. Abi şuna bakar mısınız? Gerçekten herkes bildiğiniz elmas istemiş full bir şekilde. Galaxy dostumuz 5 milyon diamond göndermiş. Yani gerçekten Galaxy ayrı bir seviye diyebiliriz açıkçası.
Abi şuna bakar mısınız? Gelen giden gerçekten biri istemiş yani inanılmaz dostum. Ameros dostumuz da offer atmış dostum. Şu anda dediğim gibi offer almıyorum çünkü 3 pet çekiliş yapacağız zaten. Elimde 3 pet kalmayacak diyebiliriz. O yüzden şu anda 3 pet çekiliş yapmıyorum ve bu offer'ı da reddediyorum. Abi şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz, herkes bir şeyler istemiş. Alperen dostumuz da event pet istemiş sanırsam. Offer vermiş. Bunu da reddediyorum dostum. Dediğim gibi offer almayacağım. Tüm hediyeleriniz için çok ama çok teşekkürler dostum. Yani hediyelerin %90'ı benden gem istemekle geçiyor ama dediğim gibi elimden gelince atmaya çalışıyorum zaten, biliyorsunuz ki. Çok fazla isyan olunca dostum herkese atamıyorum çünkü zaten yani şöyle düşün dostum, 1000 kişi bir istese yani 1000 kişi atamam bile çünkü o kadar elmasım bile yok görmüş olduğunuz gibi. Elimden gelince o yüzden herkese bir şeyler atmaya çalışıyorum. Bir yandan da çok fazla gem veremiyorum ki benim de içerik çıkarmam gerekiyor dostum. Elmasa ihtiyacım oluyor falan. Yani dediğim gibi elimden gelince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de beni anlayışla karşılayın lütfen. Tüm hediyelerinizi alıyorum ve teşekkür ediyorum dostum. Gerçekten inanılmaz tüm hediyelerinizi aldım. Yani dostum gerçekten çok eğlenceli videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomu beğendiyseniz alt taraftaki kırmızı butonuna kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı ve bildirim zilini tüm bir şekilde açmayı unutmayın. Bir sonraki efsane bombastik videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.